Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eminönü'ne geldik.
Boğaz turumuz 7 yaş altı çocuklarımız için ücretsizdir.
Ve bak şuradaki Galata Kulesi'ne gidiyoruz.
Eminönü Tübök İskelesi'nden kalkan gemilerimizin rotası Avrupa yakası kıyılarını takip ederek 2.
Ve şey yapacağız.
Boğaz Köprüsü'nden dönüş ve Anadolu yakası kıyılarını takip ederek tekrar Eminönü İskelesi'ne geliştir.
Nedir o ismi? Kartala bineceğiz. Martı'ya bineceğiz. Ondan sonra köprüye gideceğiz.
Turlarımız için rezervasyona gerek yoktur ve seferlerimiz her saat.
Ondan sonra size...
İkizlerle Büyükada'ya gitmeye karar verdik. Büyükada Prens Adaları'nın en büyüğüdür. Sesten ve gürültüden uzak bir gün bizi bekliyor. Oturduk burada biraz dinlenelim derken ufak bir video çekelim. Yunus, baban nasıl gülüyor?
Evet. Ne?
Baban nasıl kahkaha atıyor?
Evet.
Emre, annen nasıl gülüyor? <laughs> Sesin gelmiyor.
Aynı gibi.
Bir film yapsaydın adını ne koyardın?
Film adası.
Film adası.
Ben buldum. Hayır, film adası.
Firma. Firma ne demek Yunus?
Böyle anne şöyle bir şey yapalım bir dakika.
Yunus bu arada engelli arkadaşlarımız için mavi kapak toplamaya başladı.
Siz de toplayın, böyle engellilere yardım edin.
Evet. Manzaranın güzelliğine bak, görüyor musun?
Sen yapmazsın.
Yunus, Emre, el salla bakayım aşkım. Emre. Yunus şovuna devam ediyor. <laughs>
Anne!
Ay, o nasıl bir şeydi öyle ya?
Anne!
Felaket bir dalga geldi. <laughs> Aman aman, Allah'tan telefonlar gitmedi. Çok büyük bir dalga geldi. <laughs> Bunlara simit atın anneciğim.
Anne gelmiyorlar.
Atın, minicik at. Martılar Yunus Emre'nin simitlerini görmüyor. Ah martılar. Bak geldi. Gördün mü? Bak.
Aa, benimkileri gördüyorlar.
<laughs>
Anne benimkimi niye almıyorlar ya?
Elinde tut, belki gelir. Elinde tut. Minicik tut ama minicik tut.
Korkuyorum anne.
Çok büyük tutuyorsun sen.
Anne elime bir gelirse var ya ödüm kopuyor.
<laughs> Seninle birlikte alıp götürecek simidi Emre.
Aa, Büyükada'dayız.
Çarşıyı geziyoruz.
Tamam. Şimdi anne bana kamerayı ver. Kamerayı ver.
Hadi şu tarafları da bir gezelim bakalım.
Ben tutacağım. Ondan sonra bana şu çizgiden sonra bana ver. Lütfen ver hadi.
Dur anneciğim.
Evet arkadaşlar, şu an annem bir şeyler alıyor. Çok heyecanlıyım. Şöyle gördüğünüz gibi annem bir şeyler seçiyor.
Emre bir şeyler çekerken siz de abone olmayı unutmayın. Yoksa var ya çok kötü yaparım size.
Ne oluyor?
Emre Reis. Ve arkadaşlar bunlar çalışıyordu. Pili bitti. Pili bittiği için biz başka kullanacağız. Kamera aldık biz. Birkaç önce. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Hani bizim paten videomuz var ya. Paten videomuza 1000 kişi izlemiş. Annem şu ana kadar şok şok. Öyle bir patlamış ki ben de korktum. Arkadaşlar benim kanalımı 1 milyon abone yapana Fatih Okulu'ndaki herkese okulumu herkese evimi söyleyeceğim. İlk önce benim sınıf. Arkadaşlar bu arada beni izliyorsanız benim sınıfım 2. Ben sizi bekleyeceğim. Lan Emre ne olmuş? Emre göster gözlerini.
Çok değişik gözüküyoruz.
Emre şeytan gözlü. Ben de bakayım bir. Tak. Bir dakika, bir dakika. Kamerayı bak. Bir dakika. Bir dakika, ver kamerayı. Çok güzel. Neyse bırak. Evet. Evet arkadaşlar şu an şeydeyiz. Büyükada'dayız. Büyükada çok güzel bir yer. Burada da şeyleri var. Etiketler var. Burada da anneler için annelere gösteriyorum. Buradan güzel güzel böyle papatyalar. Burada da gözlükler var.
Biz seni takip edeceğiz bak.
Burada da bisiklet sürenler var. Böyle. Öyle bir dakika. Burada da erkekler sürüyor. Arkadaşlar şimdi Emre'yi göstereceğim size. Merhaba. Bir dakika, büyük gözükmüyorsun. Arkadaşlar şimdi Emre'ye kamerayı veriyorum. Benim bir tane dansımı gösterecek. Ver bir. Bekle. Bu ne lan?
Tıt tıt. Evet arkadaşlar, boş verin videosu. Şurada enteresan gözlükler var.
Evet arkadaşlar, bisiklet kiraladık. Büyükada'dayız. Şimdi hep beraber yarış yapacağız Yunus ve Emre ile. Hadi anneciğim, başlayalım yarışımıza.
Bekle bekle.
Hadi gel.
Başlayalım mı?
Evet. Başla.
Hamsiler elimizde.
Hadi bakalım.
Balıklar elimizde.
Geçeyim mi sizi? Görün bakalım. <laughs> Yunus, ne haber? <laughs>
Senden ne haber?
Dikkat et de kaza yapmayalım. Hafta sonları trafikten, sesten uzak dolu dolu geçirmek isteyenler için Büyükada güzel bir tercih. Biz Yunus ve Emre ile birlikte ani bir kararla Büyükada'ya gelmeyi tercih ettik. Gelmeden önce bir ufak çaplı bir araştırma yaptık. Büyükada'ya ilk vapur seferi 1846 yılında gerçekleşmiş. Ünlü edebiyatçı Reşat Nuri Güntekin'in de oturduğu mahalle burada, Maden Mahallesi'nde yaşamış. Büyükada'nın eski adı Yunanca Prinkipos'muş, söyleyemedim. <laughs> Yunanca'da prens anlamına gelmekteymiş. Ada gezisinde sanırım en sevdiğimiz rota burası oldu. Yunus'la Emre'nin giderken aynı zamanda arkasını kontrol etmesi o kadar hoşuma gidiyor ki. Görülmeye değer. Pardon. Hadi yen de göreyim seni. Solla bakayım beni. Adada çok fazla turist var. Neredeyse Türk yok diyebiliriz. Havası, sokakları tertemiz, insanları ve esnafları çok naif. Biz burada gezmelere doyamadık. Yunus'la Emre çok fazla acıktı. Markete girelim.
Annem
Yiyecek, aperatif bir şeyler alacağız.
istediklerini, anne benim hemen istediklerini alıyorum.
Neler alalım bakalım bir bakalım. Tamam. Oturduk, dinleniyoruz. Minik bir misafirimiz var. Emre, afiyet olsun anneciğim.
Sağ ol anne.
Biraz dinlenelim dedik. Bir şeyler atıştırıyoruz.
Ne? Arkadaşlar hep böyle yapıyor. Su içeceğimde bile böyle yapıyor.
Yunus Emre, sizi geçiyorum.
Bak! Merkez patlıyor! Telefon beslemiş sensin!
Yavaş yavaş.
Oraya bak. Aa, kapat ağzını. Aç ağzını. Aa. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Sağ soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Hepinize görüşürüz diyorum. Öptüm. Öptüm. Bay bay.